Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanardağ patlama işi yapacağız.
Hayırlı Ramazanlar. Hmm, Gördüğünüz gibi bir tane kağıdın üstüne pet şişeyi yapıştırdık. Sonra onun üstüne kağıtla sardık. Onun üstüne de boyanmış peçeteyle sardık. İçine ister mentos koyun, ister koymayın. O size kalmış. İçine istediğiniz renk koyabilirsiniz. Hmm, pet şişenin içine. Biz kırmızı rengi tercih ettik. Evinizde sim varsa isterseniz sim de koyabilirsiniz. Şimdi patlaması için gereken malzemeler karbonatla sirke. Ne kadar pat, ne kadar fazla köpük çıkmasını istiyorsanız o kadar karbonatı fazla koyun. Biz iki üç çay kaşığı bize yeter. Bir, üç. Tamam. Bu kadarı yeter.
Bir tane de Ege koysun isterseniz.
Şimdi sirkemizi koyuyoruz. Ve büyük patlama gerçekleşecek.
Sirkenin hepsini döktün Deniz.
İyi, dışarılara çıktı.
Bu yanardağ hep bir taraftan patlıyor. Tek bir yere akıyor.
Bunu tepside yapmayı unutmayın.
Bence de.
Tekrardan hayırlı Ramazanlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz.